Seyhancığım, özledik seni.
Ben de özledim.
Seninle beraber çok sevdiğim e, biriyle e, birini şakalayacağız. E, sevgili Hülya Koçyiğit bugünkü misafirimiz. E, bir köpek balığı şakamız var efendim bugün. E, denize düşen e, oyuncu kameramanımız var. Profesyonel dalgıcımız Volkan var. E, bu şakadaki rolü e, tekne personeli. E, nasıl?
Yenen adam. Yenen adam.
Yenen adam, evet, köpek balığımız tarafından yenen adam. Köpek balıklarımızın türü neydi Cavit Bey? Siz tekne kaptanı olarak.
Cam göz var.
Evet, ne varmış başka Volkan söyle.
Diğeri neydi? Bir de sivri burun.
Sivri burun ya da camgöz olabilir bu diyeceksiniz.
Evet.
Evet. Ee, Hülya Hanım'la, Hülya Koçyiğit'le röportaj yaparken Seyhan, e, bizim oyuncu kameramanımız Levent e, dengesini kaybedip denize düşer e, ve çok kıymetli kamerası e, denizde zayi olur. Kendisi kaybolur ve der ki tekne kaptanımız, kaptanımızın e, yardımcısı Volkan, durun bakayım ben kurtarayım şu çocukcağızı der. O da arkasından atlar ve fakat köpek balığına yem olmaktan kurtulamaz. Ve bakalım Hülya Hanım neler yapar. Kolay gelsin. Biz artık teknede bir yerlere saklanmaya gidiyoruz.
Kolay gelsin.
İşbirlikçimiz Seyhan ve değerli oyuncumuz Hülya Koçyiğit teknemize geliyorlar efendim. Evet, Cavit Kaptan, Hülya Hanım'ı karşılayalım ve kendini tanıt lütfen.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Cavit ben kaptan. Hoş geldin. Buyurun.
Hülya Hanım hoş geldiniz.
Evet, şakamızı yapacağımız yere doğru teknemiz hareket edebilir artık. Hadi bakalım.
Size el sallıyorlar. Ay ne güzel.
Ay bak ne kadar kibar. Hayranlarına el sallayışına bak. Arkadaşlar vallahi şakadan vaz mı geçsek? Öf, bilmiyorum bu güzel kadına. Hadi bakalım. Evet Seyhan. Ee, sen sohbete başla. Neler yapacağımızı anlat Hülya Hanım'a.
Bizimkiler detaydalar. Üç kameramız var. Ee, hoş geldin bile demediler Allah bilir. Dediniz mi? Ha demişler.
Evet. <clears throat> Hava çok rüzgarlı ve motor gürültülü bahanesiyle Hülya Hanım'a mikrofonumuzu takalım hemen.
Üçüncü köprüden geçtiniz mi?
Hayır. Ay, geç, karadan geç.
Ge- Karadan geçtiniz mi? Ben onu da yapmadım. Orada bir koy var, oraya gidiyoruz.
Tamam. Aa, çok şöyle aşağıya doğru baktım.
Evet, koya gidiyoruz.
Mikrofon Hülya Hanım.
Evet Tuncay, bir efsaneye mikrofon takacaksın. Birazdan kıymetini bil, heyecanlanma. Evet, tabii ki mikrofon bile böyle hoş bir kadında şık durmalı. Aferin. Güzel. Tamam. Ee, Boğaz'ın güzelliğine dalıp gitmeyin. Şaka yapacağımız yere yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet Seyhan, demir attık. Artık röportaja başlayabilirsin.
Tamam. Kayıtta mıyız?
Nasıl, nasıl istersin?
Evet. Hül Hülya Hanım, sizi çok özlemiştim. O yüzden çok mutluyum.
Ben de çok özlemiştim. Seyhan davet eder etmez seve seve koşa koşa geldim. Hele bir de böyle tekneyle gede- gezeriz, gezerken röportaj yaparız falan dedim.
Evet.
Hoşuma gitti.
Ee, hani amacım üçüncü köprüyü sizinle birlikte görmekti.
Hı hı.
Ben hiç görmedim. Üzerinden de henüz geçmedim.
Ben dün geçtim üzerinden.
Ah! Ne yaptınız?
Dün Anadolu yakasından e, Avrupa yakasına geçtim.
Nereye gittiniz? Hı. Sizin tabii eve yakın uyuyor değil mi?
Evet.
Hı.
<laughs> Biraz da şanslıyım gerçekten. Benim evimin yolu çok kısaldı. Ee, Neslişahlar e, Anadolu tarafında oturuyorlar.
Evet.
Ee, hep onlara giderken eyvah şimdi köprüden dönerken of işkence falan diyordum. Üçüncü köprüden anneanne çok rahat gelebilirsin dedi ve hakikaten denedim, çok çok kolaymış meğerse.
Süper. İyi, tamam, o zaman Neslişah için iyi olmuş.
<laughs> Ne güzel.
Marmara'ya binmediniz değil mi hiç?
Bindim. <laughs> Tabii ki.
Marmara'ya. Aa, ne zaman? İlk açıldığı gün mü?
Aç, açıldığı yani ilk haftasında.
Ay Hülya Hanım, inanamam yani, düşünsenize Marmara'ya biniyorum ve siz oradasınız.
Tabii.
Ay, herhalde şok geçiririm.
Metrobüse de bindim.
Metrobüs nereden nereye?
Evet. Biraz bende galiba e, böyle merak da var. Yani e, hem halkla beraber bir şeyleri paylaşıyor olmaktan keyif alıyorum. Hem de merak ediyorum gerçekten yapılan bu güzel şeyleri balıktı.
Hülya Hanım, inanamıyorum size ve hani bir de şey, gazeteci olarak insanın orada olası geliyor.
<laughs>
Keşke anlatmasaydınız.
Seyhan, sor bakalım sosyal medya ile arası nasıl Hülya Hanım'ın?
Hızlı bir şekilde Instagram'a geçiyorum.
E, oo evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi Instagram'ı açtık ama çok fazla fotoğraf paylaşmıyorsunuz.
Şimdi çok e, Instagram kullanılmaya başladığı günden beri tabii çoluk çocuk hepim herkes bana anneanne sen de aç, ay Hülya Hanım sen açmadın filan. Eh hadi açalım artık dedim. Selim'in bütün şeyine karşı yani istemedi o nedense. E, açtık, açtık. E dedim tamam bitti. Halbuki benim oraya devamlı haber vermem, resim koymam falan gerekiyormuş.
Evet, evet, evet.
Evet bugüne kadar altı tane <laughs> resim paylaşmışım. <laughs> Paylaş.
Perşembeleri T B T günü. Biliyor musunuz?
T B T ne demek? <laughs>
İstese T B T'nin kraliçesi olur valla.
Hashtag var.
Hashtag repost var.
Ee, onu biliyoruz. Onu da biliyoruz.
Onu biliyorsunuz.
Bu kadarını bildik de T B T'yi bilemedim.
T B T geçmiş tarihli, yani e, T B T'nin açılımı vardı, şu an söyleyemiyorum, kusura bakmayın.
Ya sen de bilmiyorsun.
Hayır, şey Throwback Thursday olması lazım. Buldum, buldum, buldum. Yani geçmişe ait fotoğraf koyuyorsunuz.
Hı hı hı.
Orada da nostalji yapıyorsunuz Perşembe günleri.
Aa, işte en çok onu yapabilirim herhalde. <laughs> Bol bol.
Hülya Hanım yapsanıza bütün filmlerden.
Çünkü çok geniş bir, evet çok geniş bir e, tarihe yayılıyor ya benim e, meslek yaşamım.
Neler vardır, ne fotoğraflar vardır kim bilir.
Haklısın. iki yüz tane film var. Her gün, her salı bir tanesini kullan. Perşembe.
Perşembe.
Peki Perşembe. Onu da unutmayacağım.
Perşembeleri T B T günü.
Tamam.
Tamam, sizi biraz şaşırtayım. Şeyi falan biliyor musunuz, T T olmayı?
Biliyorum.
Ama o hepsini biliyorsunuz.
Biliyorum ama şey kullanmıyorum. E, Twitter kullanmıyorum.
Twitter. Hmm, tamam.
Ee, Seyhan, detay çekmesi için kameramanımız Levent'i çağır. Denize düşme zamanı geldi. Köpek balığımızın da karnı acıkmış. Harekete geçelim biraz. Hadi bakalım.
Levent nerede?
Hmm, bak şimdi bayağı görünüyor.
Güzel gözüküyor. Şuradan alalım detayı ya. Levent nerede?
Şimdi biz görüyoruz, onlar görmüyor ama.
Kim görecek? Oraya geçtiğinde görür. Ha bir de şey var, özür dilerim. Ee, drone vardı, drone gel.
Ee, <laughs> ya Seyhancığım, dronesuz olur mu? Yola çıktığımızdan beri teknenin üzerinde uçuyor drone'umuz. Evet.
O da yukarıda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.